Sonunda finale geldik. Araba için yarışacağız. Turanj masayla. Abi tabii ki onlardan bir kişiyle yarışacağız. Bunu da tahmin sorusu belirleyecek. Kim en yakın tahminde bulunursa o araba için buraya gelecek. Tahmin sorusu geliyor.
O ne ya?
Vay vay. İbrahim abi mi gönderdi abi?
Bu kadar yalan mı yaşandı?
Vallahi aç karnına burada.
Nasıl açım?
Ben de. Mehmet Ali Bey biz de yiyebiliyor muyuz?
Nasıl açız?
Malicim.
Mehmet Ali Bey bizdeyiz.
Biri yer biri bakar.
Bakışlara bakan her...
Allah ağzım sulandı.
Bak,
İbrahim abi görmesin, limon sıkıyorsun bak.
Of. Of.
Kavga çıkarır vallahi.
Kaç tane var diyecek orada.
Vallahi sabahtan beri ölüyorum
Ama yesin ya. Bu adam kahvaltı yapmadım dedi. Sayın Bakan.
Ben de yapmadım.
Bir dakika ya biz niye gitmiyoruz?
Benim mi?
Abi
yürü git ya. Bir tane de biz yiyelim ya.
Hadi abi.
Komşular bize de getirin yavrum.
Lohusa kadınım ayol ben.
Hayır bu çiğ köfteye nereden girdik onu anlamadım ben şimdi.
Mehmet Ali Bey'in hayırlı elinden.
Vallahi.
Selçuk bir tane getirsene bana ağzıma.
Bekle.
Oh.
Sade getir sade. Selçuk sade sade. Sade.
Sade mi istiyorsun?
Ha?
Elim temiz.
Evet biliyorum biliyorum elim temiz getir.
Yapmıyorum.
Sade. Kardeşim benim.
Az sabahtan beri.
Yürüyemem.
Eyvallah.
Yarışma sorusu yemek için değil ya.
Evet, şimdi tahmin edemeyecekler.
Götür.
Çok teşekkür ederim.
Kaç tane?
Evet, teşekkürler.
kaç tane kaldı?
Herkes yerine geçsin.
Abi yemedim dur bizim takıma.
Evet.
Ya da kaç kilo?
Haydar sana da getireyim mi?
He.
Ben de yiyemedim.
Al,
Tamam abi geç.
Zaten bitti.
Geç soru geliyor.
Yok ya.
Meleğe de verelim kız yazık günah orada.
Evet.
Al.
Meleğe verelim yazık günah kız orada vallahi. Çocuğu olmayacak.
Evet şimdi teşekkür ederiz.
Gel.
Gidebilirsin yoksa. Eyvallah.
Çiğ köfte nerede?
Şimdi tahmin sorusu geliyor. O kadar yedik ettik biliyorsunuz. Çiğ köfteleri.
Acayipmiş ama.
İyice düşündünüz mü? Soru geliyor. Bu tepside kaç adet çiğ köfte vardır? Önce buradan başlıyoruz. Selçuk.
280.
280.
250, 200.
250.
260.
O kadar yok abartmayın.
260.
100 100.
Hiçbiri bilemeyecek.
180.
180.
Belki bu.
180. En yakın tahmin. Doğru yanıt 118'di.
Mali.
Buyurun.
Ama ben 100 dedim baba.
Araba için yarışacaksın.
Evet, teşekkürler.
Ortak mısınız yoksa?
Kesinlikle.
260 dedi ya.
Ortağız.
Hepsi ortakmış birbiriyle, alkış.
Ortak girdik.
Kızlar gelsin.
Vay be. Uğurlu numaran var mı?
5.
5. Yani hiç hesapsız direkt diyorsunuz ki 5 bir gelsin yani. 4 tane şansınız var.
Oo çokmuş.
Ben kendi fikrimi söyleyeyim.
Heh.
İlk senin iç sesin olsun.
Evet.
İlk senin olsun.
Daha sonra arkadaşlarla paylaşalım.
Tamam.
5 diyorsun.
İlk senin olsun.
5 gelsin bakalım.
Evet.
Küçük Ceylan.
Maşallah.
<laughs> Küçük Ceylan maşallah.
5 numarayı ilk numaraları Zaten varsa hemen açıyoruz.
açıyorsun. Tamam.
Varsa bulursanız büyük avantaj.
Kesinlikle.
Okay. Tamam.
İlk numara 5. Dararara.
Ne çıktı? Ben demedim onda yok diye.
Olmadı.
Hoş.
Ortak bir karar var mı?
Ben söyledim sana Selçuk, onda bir şey yok. Gel bizi bir dinle.
Mehmet Ali Bey bize yardımcı olur musun?
Köfte güzel. Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey.
Dördümüzün de arabası yok abi bak.
Abi, Ben
Vallahi mı?
Vallahi.
metrobüsle geldim.
Nasıl paylaşacaksınız onu? Bir gün o biner, bir gün sen binersin.
Kesinlikle. Kura çekeceğiz abi aylık. Şey gibi.
Her ay birimiz kullanacağız abi.
Her ay birimiz kullanacağız Mehmet Ali Bey.
Abi.
Lütfen Mehmet Ali Bey.
Hepimiz ayrı ayrı araba alacağız. Onu kendimize maya yapacağız Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey ÖTV'de...
Mahmali, mahmali.
Şimdi bir dakika ÖTV'de
Mehmet Ali Bey bir konuda bize yardımcı olun ya.
ÖTV'yi 4 kişi mi ödeyeceğiz?
Başka ortak bir numaranız var mı?
Ne yapalım?
Söyleyin abi.
Valla benim içimden 3 geçiyor Mehmet Ali abi.
Ben de 3 dedim.
Vallahi
yani Söylemeden.
3 de gelsin.
Geçen.
3 mü?
Böyle mi sona erecekti?
Ben
böyle maşallah.
Şeydeyim,
3 numarayı açalım.
Buzdolabı çıkarsa 4'e mi?
Böyle parça parça mı
Sonra vereceğiz çeyiz olarak.
Bu kadar. Sezen Aksu'nun değil mi?
Sezen Aksu'ya da buradan sonsuz sevgiler, saygılar olsun. Evet.
Yüzyılın ozanı.
Evet.
3 numara.
Hadi gelsin. Mehmet Ali Bey yardımcı olun.
Araba için bunda bulursak çok büyük şans.
O da boş çıktı.
İrani.
Yok.
Sen de İranlılara benziyor değil mi?
Evet.
Olabilir.
En çok İtalyanlara benzetiyorlar beni abi.
Pardon?
İtalyan
İtalyan mı? O zaman 3 numarayı açıyoruz.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay. Patlıcan.